Hazreti Muhammed Bedir Savaşı'nda alınan esirlere yapılacak muamele konusunda Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ve Hazreti Ömer radıyallahu anh gibi sahabelerin önde gelenleriyle istişarede bulunmuş. Ne yapalım? Savaş, savaşıyorlar ve savaşta karşı taraftan esir alıyorlar. Hazreti Ebubekir'in görüşü tercih edilmiş ve bu esirlere fidye karşılığı serbest bırakılmalarını karar vermiş. Onlara eziyet edilmeden. Hazreti Muhammed kararını tek başına almadığını, etrafındaki emirler yağdıran otoriter biri olmadığını gösterir. Yani tamam, ülkenin başında, daha doğrusu ashabının başında bir devlet başkanı aynı zamanda peygamber olduğu gibi, ama illa benim dediğim olacak değil, benim dediğim doğru deyip böyle yüzde sık otoriter insanlardan değil, istişare de yapmasını bilen insanmış. Aynı zamanda yönetici özelliği de yüksek. O etrafındaki kişilerin görüşlerine değer veren, onların görüşlerini almadığı önemli konularda karar vermeyen kişidir. Bu zaman o zaman neyden bahseder, neye önem verir? İnsanların görüşlerine, yani neye? İstişareye. Hangi seçenekte var? D seçeneği. İlk vahiy geldiğinde başlarına geleni eşi Hazreti Hatice'ye anlatan Hazreti Muhammed'i eşi sakinleştirmeye çalıştı. Daha sonra Hazreti Hatice, çünkü Peygamber Efendimiz çok korktu. Başına ne geldiğini anlamaya çalışıyor. Onu alıp amcasının oğlu Varaka bin Nevfel'e götürdü. Varaka İncil ve Hristiyanlık hakkında bilgili biriydi. Çok yaşlanmıştı. Hazreti Muhammed yaşadığı hadiseyi anlattı. Bunun üzerine Varaka dedi ki, müjde ey Muhammed! O gördüğün Musa Aleyhisselam'ı Allah'a gönderdiği ilahi sırrın sahibi Cebrail Aleyhisselam'dır. Keşke senin hakka davet günlerinde sağ bulunsaydım ve kavmim seni bu şehirden çıkaracakları zamanda yanımda olsaydım dedi. Yani sen peygambersin dedi. Peygamberlik eğitilmiş. Çünkü bu aynı şey Hazreti İsa'ya da geldi dedi. Hazreti Musa Aleyhisselam'a da geldi dedi. Buna göre hangisi bu özellikler arasında görülmektedir? Hazreti Hatice ne yapmış? Ee, amcasının oğlu Varaka bin Nevfel'e danışmış. Kimle beraber? Hazreti Muhammed'le beraber. Hazreti Muhammed'in danışma özelliği ne? İstişareye başvurması. İstişare, danışma aynı şey. O zaman cevap D seçeneği. altı yüz otuz iki yılında Hazreti Muhammed vefat ettiğinde Müslümanların aralarında bir toplantı yaparak bu toplantıda halife olarak Hazreti Ebubekir'i seçtiler. Hazreti Ebubekir devlet yönetiminde, yönetimindeyken devlet ile ilgili kararları almada kendisine yardımcı olması için bir heyet oluşturdu. Bu heyet ile ilgili görüştü ve onların fikirlerini aldıktan sonra kararlarını vermeyi tercih etti. Buna göre Hazreti Ebubekir ile ilgili aşağıdakilerin hangisi? Hazreti Ebubekir ne yapmış? Bir heyet oluşturmuş. Buna danışma heyeti de denir. Ee, bu heyetle ilgili kendi kafasına takılanlara sorular sormuş. Onlarla ilgili istişare etmiş, danışma olmuş, işte onların fikirlerine önem vermiş vesaire. Bununla ilgili hangisi ayet destekler? A seçeneğinde bakın diyor ki onlar işleri aralarında danışma iledir. Bunlara karşı övgü gösteriyor. Hazreti Ebubekir de demek ki bu övülenler arasında cevap A.
İstişare toplantıların ve milletlerin hayatında önemli bir rol oynamaktadır. Toplum, toplumlar istişare ve fikir alışverişi yoluyla karşılaştıkları aşı, karşılaştıkları aşılması güç problemleri düşünce birliği aşmakta ve sorunları ortak bir şekilde çözmektedir. İslam dini Müslüman toplumların karşılaştığı problemi istişare ya da şura heyeti denir. Ee, esasına göre halledilmesi öngörülmektedir. İstişare edilen insanların topluluğa şura heyeti denir ya da şura istişare demektir. Buna göre hangisi çıkarılmaz İstişare, danışmayla ilgili. Sıkıntıların çözümüne yardımcı olur. Evet. Toplum için gereklidir. Çünkü herkes her kafadan bir ses çıkar. İşte tek başına toplum hakkında karar vermek zordur. Toplum için gereklidir. İslam'ın da tavsiyesidir. Peygamber Efendimiz de örnek olmuştur. Zaman zaman terk edilmesi gerekir. Bununla ilgili bir şey söylememiş. O zaman cevap B. Evet, sen onlara sırf Allah'ın lütfu sayesinde yumuşak davrandın. Eğer kaba katı kalpli olsaydın hiç şüphesiz etrafından dağılıp giderlerdi. Onları affet, onları bağışlanmasını dile, iş hakkında onlara danış. Bunlar kimler aslında? Uhud Savaşı'nda Peygamber Efendimiz sözünü dinlemeyen kişiler. Yani yine Müslümanlar ama onun sözünü dinlememiş. Peygamber Efendimiz onlara yine merhametli davranmış, kızmamış. Onlar yüzünden savaşı kaybettik. Ama Peygamber Efendimiz onlara kızmadığı için onlar da eğer kızsaydın diyor, onlar çok daha başka dini seçmişlerdi diyor. Sen onlar için onları affet diyor. Onları bağışlanma dile, on, onlarla fikir alışverişi yap, onları değerli kıl diyor. Buna göre hangisini tavsiye etmiş? Merhamet etmesinden, affetmesinden bahsetmiş. Bağışlanmasından bahsetmiş. Onlara danış, istişare et demiş. O zaman hepsi cevap D. Hazreti Muhammed'in hayatına bakıldığında savaş, barış ve gündelik işlerle ilgili birçok istişare örneğiyle karşılaşır. Karşılaşılır. Ebu Hureyre radıyallahu anh onunla ilgili kanaatını şöyle dile getirmiştir. Ashabıyla en çok istişare eden kişiydi. Hazreti Muhammed vahyin gelmediği durumlarda ashabıyla istişare etmiş ve orada çıkan hükümlere göre hareket etmiştir. Böylelikle danışmanın ve fikir alışverişinin bulunmasında bir ilke olarak sahabeler arasında benimsemesini istemiş. Yani kendi yapıyor ki sahabeler de bunu örnek alsın diye. Buna göre hangisi çıkarılamaz? Yaşayarak örnek olmuştur, evet. Kararlarını ortak almayı yani istişare yoluyla, evet. Bir konuda vahiy gelmişse istişare yap- yapmamıştır. Ee, vahiy, bir konuda vahiy gelmiş, bakın diyor ki eğer vahiy gelmediğinde, vahiy nedir? Kur'an-ı Kerim'dir. Eğer Kur'an-ı Kerim'i kim gönderir? Allah. Eğer Allah'tan bir haber gelmediğinde, Allah haber gönderdiyse tabii ki de öncelik ondur. Eğer Allah bununla ilgili bir haber, bununla ilgili bir karar vermezse ya da vermezse değil de e, göndermezse, o sırada göndermedi. Ne yapacağıyla ilgili o sırada karar vermek zorunda, insanlara danışmıştır. Bunu da alırım. İnsanlara karşı merhameti bırakmamıştır. Burada bununla ilgili bir şeyden bahsetmiyor. Cevap A.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kimi zaman tek bir sahabeye danışır veya bir topluluğun görüşünü alır. Çoğu zaman da sahabenin tümünün görüşünü başvurmaya önem verirdi. O sahabesine değer verir. Bu aynı zamanda değer vermekle alakalı değil mi? Sahabesine değer verir. Sahabe de kendisine büyük bir sevgi beslerdi. Hazreti Peygamber sahabesine danışan, danışarak önemli ve değerli olduklarını hissettirir. Ben sana bir şey danışsam dersin ki Enise Hoca benimle bir şey danışıyor. Demek ki benim fikrim önemli. Demek ki ben değerliyim onun için diye düşünmez misin? Bundan bahsediyor. Buna göre hangisi çıkarılabilir? Danışma, danışılan kişiye değer verildiğinin bir göstergesidir. Cevap B. Bedir Savaşı'nın hemen öncesinde sahabelerden Sa'd bin Muaz, Hazreti Muhammed'e savaşta merkezi bir karargah olarak kullanılacak bir gölge